Hepiniz ikincisini düzenlediğimiz atışma yarışmamıza hoş geldiniz. Bugünkü yarışmacılarımız Kem Gözlü Cevdet ve de Cimri Ahmet. Vakit kaybetmeden hemen yarışmamıza geçelim. Kim başlasın önce?
Ben başlayayım istersen.
Olur, bana uyar.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi, her öğrencinin bir kopya çekişi vardır.
Denize düşen yılana, sınava giren kopyaya sarılır.
Üzüm üzüme baka baka, öğrenci sınıfta çaka çaka kararır.
İyi dost sınavda belli olur.
Bugün hasta olmam lazım, yarın sınav var.
Öğrenci yapamadığı sınava zor der.
En güzel hoca düşük not vermeyen hocadır.
Biraz şen, biraz deliyim. Hoş görün, ben liseliyim.
Görmemişin yıldızlı pekisi olmuş, çekip yıldızını kopartmış.
Yazılıdan kaçan sözlüğe yakalanır.
Aklıma bir şey gelmiyor ya.
Çalışkanın pekisi tembelin çenesini yorar.
Ya ben söz ya oğlum ya ben ve ya ben ya benim.
Bana kopya verenin 40 yıl kölesi olurum. Parmağını notuna göre kaldır. Benim aşkın için verdiğim savaş tarih derslerindeki savaşla kıyaslanamaz aşkım. Şimdi de sizin alkışlarınız birinciyi belirleyecek. En güzel sözler Cimri Ahmet'e aitti diyenler, Kem gözlü Cevdet diyenler ve kazanan Kem gözlü Cevdet. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, teşekkürler, sağ olun.